Suriye'de Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından Golan Tepelerindeki işgalini genişleten İsrail'den yeni bir adım geldi.
זה יום היסטורי בתולדות המזרח התיכון.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İsrail'in işgal ettiği Golan Tepelerinin Suriye tarafındaki Şeyh Dağı'na gitti.
משטר אסד.
Yanında İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz da vardı. Netanyahu ile birlikte Şeyh Dağı'nda çekilen fotoğrafını paylaşan Katz, 51 yıl sonra İsrail kontrolüne geçen Suriye'deki Hermon Dağı'nın zirvesini gözlemliyoruz. Heyecan verici tarihi bir an dedi.
We gave the Israeli army the order.
Bu arada İsrail Savunma Bakanlığı, Katz'ın orduya kışı Golan Tepelerindeki Şeyh Dağı'nda geçirmek için hazırlık yapması emrini verdiğini duyurdu.
לפגוע ולהשמיד יכולות אסטרטגיות שמאיימות על מדינת ישראל.
Daha önce tampon bölgedeki işgalin geçici olacağını savunan Katz, Şeyh Dağı'nın kontrolünün ele geçirilmesinin ülkesi için büyük bir güvenlik önemi taşıdığını iddia etti. İsrail ordusunun bölgedeki hazırlıklarının sağlanması, birliklerin zorlu hava koşullarında orada kalabilmesi için her şeyin yapılması gerekiyor dedi.
באזורים שולטים על מנת להגן על תושבי רמת הגולן.
Katz'ın bu kararı, İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi'nin de aralarında olduğu üst düzey askerlerle yaptığı toplantıdan sonra geldi.